Sigara içmek bir bağımlılıktır ve normal hiçbir tarafı yoktur. Eğer böyle bir bağımlılığınız varsa diğer insanları rahatsız etmeden yapmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım. Uzaklaşmanız, kaçmanız lazım. Mümkünse o anda orada içmemeniz lazım. Bir de işin kanun kısmı var. Ülkemizin kanunları var ve bunlara herkes uymak zorunda. Örneğin otobüs durağında sigara içmek kanunlara aykırıdır. İçemezsiniz. Önünün açık olması bir şeyi değiştirmez. Şöyle bir anımı paylaşmak istiyorum. Bir gün çok fazla yağmur yağıyor. Otobüs bekliyor insanlar ve durağa sığınmış. Yani ciddi bir kalabalık var. Bir tane hanım ve oldukça da iyi görünen bir hanım o kalabalığın, o yağmurdan durağa sığınan kalabalığın içinde rahat rahat sigara yakmıştı. Ve insanlar ona tepki verdiğinde de o kötü bir tepki vermişti. Sanki gayet normal bir şey yapıyormuş gibi. Normal değil. Bağımlılığın hiçbiri normal değil. Bir de sizin bağımlılığınız başka birine birçok şekilde zarar veriyorsa bunları yapmamalıyız. Aynı konu bankamatik için de geçerli. Bankamatikte işlem yapıyorsunuz ve arkanızda bir sıra var. Siz o esnada sigara içtiğinizde arkanızdaki herkesi sigara dumanına boğmuş oluyorsunuz. Böyle bir hakkımız da yok. Görgü ve nezaket kurallarına göre yetişkin insanlar bu şekilde davranmaz. Senin bu konuda söylemek istediklerin varsa lütfen, lütfen videonun altına belirt.